Kuyruk sokumu hacamat oluyorsunuz. Dört parmak sağına bir kupa daha, dört parmak soluna bir kupa daha. Bu da hem erkek sağlığına hem kadın sağlığına inanılmaz faydalı bir durum.
Yani çocuğu olmayanlara bu açıdan mı söylüyorsunuz?
Ya her şeyi yaptırabilirsin. O açıdan çünkü e, bunun şöyle bir olayı daha var. Biz fıtrat olarak insanlık e, belimizi çok sıcak tutarız. Atalarımız hep kuşak bağlarlardı. Maalesef genç nesil bunu çok dikkat etmiyor.
Aksine kıyafetler açık bir şekilde, yani belini açacak şekilde moda.
Aksine aslında aslında bunu moda, moda adı altında aslında insanlara soykırım yapılıyor bence. Çünkü evet,
Yani mesela crop giymek e, şu an çok moda değil mi hanımefendiler arasında?
evet, evet.
Ama diyorsunuz ki bunun sağlıksal açıdan sıkıntıları var.
Çok sıkıntı ya. İlerleyen süreçte bundan yani bu tarz giyinenlerin, bu tarz kıyafet şey yapanların, tercih edenlerin büyük bir çoğunluğu ilerleyen yaşlarda e, kadın hastalıkları, erkek hastalıkları fark etmez, çocuk olma problemleri mutlaka yaşayacaklar. Çünkü insan fıtratı, yaratılış itibariyle